Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal, nasip olur inşallah.
Şeyhim Mehmet Hilmi, çok yüksektir ilmi, çoktur onun feyzi. Ne güzeldir o şeyh, halvetidir o.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم.
Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergâh-ı ulviyesinde Her noksanla kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecr sevabı öncelikle alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin mübarek temiz pak ruhu şeriflerine acizane hediye ediyoruz Rabbim. Şu anda vasıl eyle ve ikram eyle. Sevgili Habibini de bizden hoşnut eyle. Rabbim bizleri kendine layık bir kul, o sevgili Habibine de layık bir ümmet olmayı, o sevgili Peygamberimizin liva-i hamd sancağı altında böylece haşr-ı cem olmayı nasip eyle.
Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi.
Sana ersem diye, Mevlam sana ersem diye, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah, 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 Allah. Gözyaşlarım durmaz taşar, gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar, seller gibi çağlar coşar. Allah, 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 Allah.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım, onu görmekmiş muradım. Medine'nin yollarında, Resulullah'ın Yollarında, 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 güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönlüm sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönlüm sanki çıldırıyor. Bastığım toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın ravzasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın yollarında.
Peki insan Kimsin? Necisin? Ne için varsın? Nereden gelip de nereye gidiyorsun? Bu soruları sor kendine. Senin varlığının anlamı nedir? Bütün bunlar senin için yaratılmışken. O zaman şöyle bir düşün. Nereden gelip nereye gittiğini bir hesap et. Bunu Cenab-ı Allah soruyor ayet-i kerimesinde. فَاَيْنَا تَذْهَبُونَ. Ey insan, bu gidiş nereye? Nereden geldin de nereye gidiyorsun? Gidenleri görüyoruz. Biz de yolcuyuz, biz de gideceğiz. Peki bu gidiş nereye? Gelişimiz nerede? İşte bunu da Cenab-ı Allah ayet-i kerimelerle bize haber veriyor. İnna lillahi ve inna ileyhi. Allah'tan geldik, gene nereye dönüyoruz? Allah'a dönüyoruz.
Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Dört kitabın manası, la ilahe illallah. Budur esmanın hası, siler kalbinden bası. İsmi azam duası, la ilahe illallah. Erenlerin kılıcı arşa çıkar bir ucu, ne de güzel kesici, la ilahe illallah. Erenlerin burağı yakın eder ırağı, arşı kürsün direği, la ilahe illallah.